Yeni doğandan on iki aya kadar. Her çocuk kendi hızında gelişir ama hepsi belli aşamalardan geçer. Yeni doğduktan on iki aya kadar olan dönem çok önemlidir. Bu dönemde çocuk yürümeyi ve konuşmayı öğrenir, diş çıkarır ve duygusal ayırt etmeyi öğrenir. Çocuklar bu dönemde herhangi bir dönemden çok daha hızlı gelişirler. Beyin hücrelerinin ve beyindeki bağlantıların sayısı çarpıcı biçimde artar. Sinir sistemi olgunlaştıkça çocuğun duyuları da hızla gelişir. Yeni doğanlar yüzlerine yakın nesne ve sesleri ayırt edebilir. Üç aydan itibaren bir bebek renk ve şekilleri ayırt edebilir. Sesleri taklit edebilir. Dört aydan itibaren bebek nesneleri yakalayıp baş parmağıyla işaret parmağı arasında tutabilir. dört ila altı ay arasında bebek kısa süreliğine herhangi bir destek olmadan oturabilir. Emekleme ise yedi ila on ay arasında başlar. on iki aylıkken pek çok bebek tek başına ayağa kalkıp birisinin yardımıyla yürüyebilir. on dört aydan itibaren çoğu bebek birisinin yardımı olmadan da yürüyebilir. Bu yeni çağ çocukları için de geçerlidir. Her ne kadar bazen onlar emeklemeden yürümeye başlasalar da. Eğer durum buysa emeklediklerinden emin olun, yoksa beyinleri doğru sırada gelişmeyecektir. Kızlar erkeklerden daha önce konuşmaya çalışırlar ve erkekler de genelde kızlardan önce yürür, tırmanır ve fiziksel zorlukları aşmaya çalışırlar. on ikinci aya geldiklerinde küçük erkek çocukları emeklemeyi ve kesinlikle bir şeyi tutmayı öğrenmişlerdir. Hali hazırda yürümüyorlarsa yürümek için çok çalışıyorlardır. Henüz yürümüyorlarsa da bunun gerçekleşmesine çok az kalmıştır. Çok meraklıdırlar ve her şeyi keşfetmeye çalışırlar. Nesnelerin tadına bakarak onları tanırlar. Bu yüzden de her şeyi ağızlarına götürme eğilimleri vardır. İlk kelimeler genelde on iki ila on sekiz ay arasında söylenir ama yeni çağ bebekleri için durum pek böyle değildir. Pek çoğu on sekiz aylık olmadan önce pek çok kelime söyleyebilirler.
Bebeklerinizle ne kadar çok konuşursanız onlar da o kadar önce konuşur ve neredeyse doğumdan itibaren kelimeleri taklit etmeyi öğrenebilirler. Bu dönemde anne ve baba bilinçaltının olumsuzluk eklerini anlamadığının bilincinde olmalıdır. Bunun yerine hayır kelimesini kullanın. Eğer bebeğe dokunma derseniz bebek dokun dediğinizi düşünebilir ve anında dokunmaya çalışabilir. Böyle bir durumda onların küçük eline vurduğunuzda epey şaşırmış görüneceklerdir. Bu dönemlerde çok dikkatli olun. Çünkü çocuklarınıza söylediğiniz şeyler hayatının geri kalanı boyunca onlarla kalabilir. Yeni çağ çocuklarıyla ilgili en ilginç şeylerden biri de onların sizin yanınızdaki ışık varlıklarını görebilmeleridir. Pek çoğu koruyucu melekleri, rehberleri ve onlara gelen ziyaretçileri görebilir. Aşırıya kaçmadan onları cesaretlendirdiyseniz ya da kendi hallerine bırakabilirseniz bu beceriyi hayatlarının geri kalanında da muhafaza edebilirler. Ancak onlara bu ışık varlıklarını görmedikleri veya öyle şeylerin var olmadığı söylendiğinde bu becerilerini kaybederler. Bir yaşından iki yaşına kadar. Küçük kızlar bir yaşına geldiklerinde oldukça hoş sohbet olabilirler. Bazı küçük erkek çocuklarında da bu görülebilir. Ancak erken yaşta konuşma küçük kızlar arasında sık rastlanan bir özellik gibi görünse de bu her kız çocuğunda böyle olmayabilir. bir ile iki yaş arasındaki dönem bazen korkunç ikiler olarak anılır. Bu yaştaki çocuklar her şeye ilgi duyarlar. Tencere tavayla oynayıp hayatı deneyimlerler. Ne kadar çok dokunup hissederlerse o kadar mutlu olurlar. Eğer çamurda ve kumda oynamalarına izin verilirse daha sonra hayatlarında daha sağlıklı olurlar. Korkunç ikiler dönemine erişen çocukların hayır kelimesini anlamaları gerekir. Bu çok önemlidir. Çocuklarımdan hiçbirini korkunç ikiler olarak değerlendirmedim. Hepsinin her dönemlerinde harika olduklarını düşündüm. Bu aşamaya kadar çocuklar içgüdüyle yaşar. Bu içgüdü böyledir. Ağladıkları zaman anne babalarının gelip onlarla ilgileneceklerini, eğer gülerlerse ödüllendirileceklerini bilirler. Ancak iki yaşından itibaren çocuklar dünyayı keşfetmeye başlar ve bağımsızlık sergilerler. Çünkü beyin her zamankinden daha hızlı gelişiyordur. Dolayısıyla çocuğunuzun bu dönemde biraz değişmesi doğaldır.
Çocuğa tuvalet eğitimi vermek için belirli bir yaş yoktur. on beş aya kadar bir bebeğin idrarını tutmak ve bağırsaklarını kontrol etmek için gerekli kasları yoktur. Duygusal olarak hazır olmak da önemli bir etkendir. Çocuklar bir kere vücutsal işlevlerini ve toplum beklentisinin farkına vardıklarında neredeyse kendi kendilerine bu eğitimleri edinirler. Stres, performans endişesi sorunlara yol açabilir. Dolayısıyla anne babalara çocuklarına zaman tanımaları önerilir. Bazı toplumlarda bu neredeyse oyun gibidir. Yeni çağ çocukları iki yaşına vardıklarında size Yaradan ve bildikleri diğer şeyler hakkında hikayeler anlatabilirler. Bu çocukları dinleyin. Bazen sizin düşündüğünüzün de ötesinde bilgileri vardır. üç yaşından dört yaşına kadar. üç dört yaşındaki çocuklar aslında kolaylıkla okumayı öğrenebilirler ve onlara vakit ayırırsanız ne kadar çok şey öğrenebildiklerine şaşırırsınız. Çocuklar otuz kırk dakikalık kısa zaman dilimlerinde öğrenmeyi severler çünkü beyinleri çok çabuk düşünür. Ayrıca tat ve kokular çevrelerindeki duyular aracılığıyla sürekli olarak öğrenirler. üç yaşına kadar çocuklar kolayca yorulur ve yoruldukları zaman da huysuzlaşırlar. Çabuk yoruldukları için çocuklarına öfkelenen aileleri izlemek her zaman ilginçtir. Yoruldukları zaman çocuklara dinlenme fırsatı verilmelidir. Doğumdan dört yaşına kadar çocukların beyinlerinde yetişkinlerinkinden iki kat fazla nöron bulunur. Düşünmeyi, duymayı, görmeyi, tatmayı ve çevrelerindeki dünya ile gelişmeyi öğrenirler. üç ile dört yaşlar arasındaki beyinlerinde yeni bir döneme girerler. Bu onlara sahte bir bağımsızlık duygusu verir. Bir anda sizin davranışlarınızı, söylediklerinizi sorgulamaya başlarlar. üç yaşındaki çocuk ona bir şey yaptırılmaya çalışıldığında kızar ve dört yaşındaki çocuk ise size bir şey yaptırmaya karar verir. Her ikisi de gelişimin normal aşamalarıdır. Hayır, çocuğunuz korkunç değildir. Hayır, çocuğunuzun hiçbir sorunu yoktur. Çocuğunuz sadece dört yaşındadır. dört yaşındaki çocuklar böyle yapar. dört yaşındakiler zorlar. Sizi bir dakika önce sevip öperken bir şeyler yaptırmaya çalışabilirler.
Bu dört yaşındaki çocuğun buyurganlığıdır. Her ne kadar bazı çocuklar dört yaşına girmeden, belki dört yaşına basmadan birkaç ay önce böyle davranmaya başlasalar da bu aşamaya geldiklerini anlarsınız. O kucağınızda salladığınız küçük, tatlı bebek bir anda biraz buyurgan, her şeyi ben bilirim havasında dinlenemeyen ve dinlemeyen küçük bir insan olmuştur. Patron olmadıklarını anlamaları için onlara biraz zaman vermeniz gerekir. Bu dönemde aileler çocuklarının harika olduklarını hatırlamalıdır. Çocuğunuzla arkadaş olmanız önemlidir. Ama her şeyden önce onların ebeveyni olmanız önemlidir. Ebeveyn olmak her zaman çocuğunuzun sizden hoşlanması demek değildir. Anne baba olmak, çocuğunuz gelişirken onların güvenlikleri söz konusu olduğunda sağduyulu olabilmek demektir. Yaklaşık olarak dört yaşına vardıklarında çocuklar pazarlık etmeye başlarlar. Pek çok yetişkin buna manipülasyon der ama çocuk daha büyüdüğünde bunun adı pazarlık etme olur. Bu noktada çocuğunuza bazı sorunların çözülebileceğini ve bazı aşamaların ve bazı anlaşmaların yapılabileceğini göstermeniz gerekir. Çocuğunuza hayır kelimesini öğretmeniz önemlidir ama eğer tek söylediğiniz bu olursa çocuğunuz yetişkin bir insan olduğunda çevresindeki dünyayla nasıl pazarlık edilebileceğini bilemez. Bu dönemde yukarı çıkıp Yaradan'a bu sorunların nasıl çözülebileceğini sorarsanız sağduyulu davranmış olursunuz. Çocuğunuz size karşılık verdiğinde bunun dört yaşındaki bir çocuk için normal olduğunu bilmek sizi kırılmaktan, alınmaktan ve üzülmekten alıkoyar. Bu dönemde çocuğun serotonin ve noradrenalin seviyeleri dengeye ulaşır ve devreleri tam olarak çalışmaya başlar. Bu mükemmel derecede normaldir. Hala sizi seviyorlardır. Sadece daha bağımsız olmayı öğreniyorlardır. üç ve dört yaşlarındaki çocuklar çok ilginçtirler aslında.